Merhaba arkadaşlar.
Pokemon Go hakkındaki bilgi videomuza hoş geldiniz.
Ben Ahmet.
Ben Muhammed.
Artırılmış gerçeklik özelliğiyle bütün sosyal medya uygulamalarını neredeyse yarı yolda bırakmış, böyle sollamış, tozu dumana katmış Pokemon Go artık cebimizde.
Oyun uygulama marketlerinde trendlere girmiş durumda.
Peki Pokemon Go nedir?
Nasıl oynanır?
Bugün sizlerle bu bilgiyi paylaşacağız. 90'ların sonunda 2000'lerin başında Pokemon televizyonlarda çizgi film olarak bayağı ünlüydü. Tüm dünyayı kasıp kavuruyordu. Artık cebimize geldi.
Bu oyunun yapımcısı Nintendo bu oyunu yaparak hissesini %10 arttırdı ve 23 milyar dolar hisseye sahip şu an.
Şu an oyunda 722 farklı Pokemon var. Ama bazıları yakalayabilmeniz için bayağı bir yol gitmeniz lazım. Bayağı bayağı, hatta arabasını alıp otobanlara çıkan, ormanda gezen, parklara giden, hatta bir tane adam haberlerde çıkmıştı. Karakola girmeye çalışırken yakalanmış. Aynen, yakalanmış. O yüzden dikkat edin. Pokemon yakalamaya çalışırken kendinizi yakalatmayın.
Peki Pokemon Go ülkemize ne zaman mı çıkıyor? Yapımcılar bunun hakkında çalıştığını söylediler. İlgi çünkü çok fazla ülkemizde. O yüzden yakın bir zamanda tahminimizce çıkar.
Nintendo'nun söylediğine göre altyapı hazırlıkları tamamlandığında ülkemizle birlikte tüm dünyada da yayına çıkacak zaten. Şu an altyapıyla ve serverlarla uğraştıklarını söylediler. Hepimiz onu bekliyoruz.
Peki oynuyor muyuz? Oynuyoruz. Ama ülkemizde normalde yok. App Store'a girdiğiniz zaman bu öge ülkenizde kullanılamamaktadır yazar. Bunu farklı yollarla indiriyoruz. Peki nasıl indiriyoruz?
iOS için indirmek isterseniz iOS hesabınızı çıkmış olan Avustralya, Yeni Zelanda ve Amerika gibi ülkelere göre düzenleyip öyle indirebiliyorsunuz. Yani Türkiye'deymiş gibi değil de iOS hesabınız Avustralya'daymış gibi oluyor. Bu sayede de App Store'dan direkt indirebiliyorsunuz.
Android'ler içinse aşağıya bir link koyacağız. Ama bu link ne kadar sağlıklı bilemiyoruz. Sonuçta kaçak yolla indiriyorsunuz. Ve Android'lerin bazılarında GPS sorunu çıkıyor. Yani failure to detect location diye yukarıda kırmızı bir ibare çıkıyor.
Aynen.
Bunu sizi farklı IP adresi üzerinden internete sokan Puffin'dir. Bu tarz uygulamalar sahte konumlara izin veri açtırıyor size ve telefonunuzda açık bir şekilde kalıyor. Bunu kapatmanız gerekiyor bu hatayı gidermek için. Bu şekilde indirebilip oynayabilirsiniz. Ama telefon için ne kadar sağlıklı bunlar bilmiyoruz. Yani iOS'ta çok sıkıntı olmasa da Android'de sonuçta kaçak yoldan indiriyorsun bu oyunu. Bu da sıkıntı yaratabilir açıkçası, güvencesini vermiyoruz.
Peki indirdik. Bu oyunu nasıl oynayacağız?
Oyuna ilk başladığınızda çok detaylı olmasa da karakterinizi az da olsa düzenleyebiliyorsunuz. Şapkasıdır, çantasıdır, kız erkek ama çok fazla bir detay yok.
Arayüze ilk girdiğinizde sizi böyle bir ekran karşılıyor.
Sağ altta beyaz kutucuk içinde Pokemon'lar, böyle grimsi bir rengi var.
Orada Nearby denen kısım size yakın olan Pokemon'ları gösteriyor. Bu sayede etrafınızdaki Pokemon'ları görüp onları avlayabiliyorsunuz.
Ortada bulunan Poketop'una tıkladığınızda ise elinizde bulunan Pokemon'lara, Pokédex'e ve itemlere, shop'a giriş sağlayabiliyorsunuz. Öyle bir arayüz çıkartıyor size.
Pokemon'a tıkladığınızda ise avladığınız Pokemon'ların listesini görebiliyorsunuz.
Sağ üstte ise X yazısını görebilirsiniz. Burada Pokestop'larda elde ettiğiniz yumurtaları görebilirsiniz. Bu yumurtalar belli görevler karşılığı açılıyor. Belli mesafeler yürümeniz gerekiyor. Dandik yumurtalar için 2 kilometre, orta seviye için 5, iyi Pokemon'lar çıkan yumurtalar için ise 10 kilometreye yürümeniz lazım. Yani bayağı spor yaptıran bir uygulama.
Pokédex kısmında tüm Pokemon'lar mevcut. Sizde olanlar ise koleksiyon şeklinde gözükmekte.
Size ilk başta verilen Poketop'u siz av yapacaksınız. 5 level olana kadar bayağı bir av yapmanız lazım. Önünüze gelen her Pokemon'u yakalamanız lazım aşağı yukarı. Bitecek bu Poketop'ları bir süre sonra. Peki nasıl Poketop'u sağlayacaksınız? Nereden Poketop'u bulacaksınız?
Pokestop'lara gidip oradan Poketop'u, iksir ve X yakalayabilirsiniz.
Haritada bazı bölgelerde bulunan Pokegym ya da Gym diğer insanlarla sizin kapışmanızı sağlıyor. Pokegym'lerde bildiğim kadarıyla 3 grup var. Kırmızı, mavi, sarı tarzı. Burada istediğiniz gruba girip o grupla birlikte savaşabiliyorsunuz.
Bu arada gymlere level 5 olmadan maalesef giremiyorsunuz. Level atlama sistemi ise av yaptıkça sizi level atlatıyor.
Aynen öyle. Her gym'in bir galip takımı var. Eğer siz galip takıma giremediyseniz, başka takıma girdiyseniz ve o gym'in galip takımı olmak istiyorsanız, galip takımın daha önceden oraya bıraktığı Pokemon'ları yenmeniz lazım.
Asıl önemli olan burada bırakılan Pokemon'un işte bu 100 level, bizimki 1500, biz bunu tokatlarız, manyak yaparız bunu demeyin. Çünkü ne olur ne olmaz.
Eğer adamın su Pokemon'u varsa ve sizinki ateş Pokemon'uysa sizin leveliniz daha yüksek olmasına rağmen sizi yenebilir.
Pokemon alıyorsunuz ve Pokemon'un üstüne tıkladınız. Poketop'unu atmanız gerekiyor. Poketop'unu tam Pokemon'un üstüne atmanız gerekir. Çarpması gerekir yani Poketop'un üstüne, yoksa aksi takdirde yakalayamaz. Ve çarptığı zaman tamam ben bunu yakaladım diyemiyorsunuz çünkü kaçma ihtimali var. Güçlü, leveli yüksekler daha fazla kaçma ihtimaline sahip. Yani dikkatli olmanız gerekiyor.
Hep aynı Pokemon çıkıyor diye, hep düşük levelli Pokemon'lar çıkıyor, hep aynı Pokemon çıkıyor diye üzülmeyin. Onları da alın. Düşük levelli Pokemon'ları profesöre yollayıp ondan şeker alabilirsiniz.
Profesörden aldığınız şekerleri sevdiğiniz Pokemon'larınızı kullanarak sepilerini yükseltebilirsiniz. Yani levellerini yükseltebilirsiniz.
Lure modülü Pokestop'lara bırakarak sizin ve etrafınızdaki insanların üzerine Pokemon gelmesini sağlarsınız. O koyduğunuz lure modüller Pokemon'ları çeker. Gel gel yapar. Hani Incense kullanarak da sadece kendi üzerinize Pokemon çekebilirsiniz.
İlk başta size 3 tane Pokemon verecek. Almayın. 10-15 dakika etrafta gezinin, biraz yürüyüş yapın.
Size Pikachu böyle sallayacak. Onu yakalayın.
Tabi ilk başta Pikachu değil de o 3 Pokemon'dan birini istiyorsanız bu size kalmış. Gidip o üçünden birini alabilirsiniz. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın.